This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Şeydeler abi, baloktalar. Siz nasılsa benden hızlı koşuyorsunuz. Ben önden önden gidiyorum. Hemen oraya bir tor uzattım sizin için. O dışarıda kalanı sen kes Mali. Süper dedim, onu devam et sen.
Lan adam spawn oldu.
Reals var. Daha Ersin abi geliyor.
Orası bu.
Tamam, bir asasımız daha var hazır abi. 3 ve 2 kaçacakmış çünkü.
Abi bu yani bu oyunda en güzel şey hassas oynamakmış ya.
Of of magelere bak.
Ya kalabalıkta sıkıntı da.
Kanka arkada şeyde staff var mı burada? Niye görmediniz paramında?
Ne? Ne diyorsun ya?
Abi hiç fark etmedim ya. Yeni yeni toplamışlar büyük ihtimal.
Birinin adı neydi? Dionys'in.
Berke.
Belki.
Berke kanka desin ben de. Magelere koşuyorum ben. Bekledim seni bir tur yaklaş diye.
Ucuk burada bak.
Abi uzattım oraya. Meçhulün üstüne açtım. Dur.
Kaç tane şey vardı ya.
İki parti koymuşlar.
Devam et abi.
Şuna bak.
Artık kanabis falan. Minisputu'ya kesin abi. Çok iyisin. Çok iyi. TNT var solda.
Evet ben Durat'la koşuyorum desin ben de kanka meşhurle.
Tamam ben sürekli sen.
Abi TNT'yi doldurdum. Tor verdim içinize. Kuryanı muryanı da temizleyin abi.
O DKC patladı üstümde.
Kanka sıkıntı yok, ben aldım olsanı, yürü. Yürü yürü. Şu Ağustos'a Malis verdim.
Al beni. Diyem atayım sana.
Hemen hemen aldım kanka seni.
Bilediğin ölecek, eskrima yetişmiyor.
Real Lova yapışsanıza. Berke sen Real Lova koş diye asaslar etraf temizler. Bir on aldım meçhul ölme. As be.
Dionysos'un kürünü aldım.
Mage var mı burada? Kalkayım kaldı.
Mage aşağıda. Bir dakika abi. Bir on aldım.
Mageler vurdu. Bir çıtır sıkıntıdayız.
Kıvanç yok. Öldük kanka, bir dakika. Ersin abi CS'ye gelir şimdi. Meçhul oturup kalkıyorsa adam var demektir. Ayık olun.
Aynen öyle.
Sağında bir meç vardı arkada. Bıldırcın.
Geçtim abi onu direkt.
Burayı kes.
Ersin abi de geldi. Çok iyi. Abi solama gelenin üstüne doğru bir o birlediğim yere bir tor açtım. Kim varsa. Sıkıntı yok. Koşu yapın. Düz koşu yap.
Meşhule minördeyim.
Önün biraz kalabalık. Ayık ol.
Aa şeyler geldi. Stefan. Stefan Magesi geldi.
Yürü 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 abi. Dur şurayı temizleyelim de.
Berke kürünü aldım. Devam et.
Varıyor Malisli.
Durma.
Meçhul devam et abi. Real Love'u darlayabilirsin direkt. Şimdi büyük skill'lerini vur abi direkt. Tekrar tazeleyeceğim.
Elini aldım vuruyorum.
Arkandaki varıyor Malis.
Gel abi gel gel. Direkt üstüme. Bunu da kes var yolu. Hero var. O da gitti.
Ton attı.
Hemen geri dön. Staff topluyormuş galiba. Bu kim ya? Usta kim amına?
Küp müymüş la?
Bir de bak da ya. Kanka Meçhul'ü görsene, gel topladı buraya. Gel Meçhul'ü.
Döndüm sana. Dön meşhurun üstüne.
Bak DB'yi de bir kür alayım hadi ya. Priest de çok kötü bunun bak.
Abi o asası Alexios'a verdim. Şey varıyormuş asas değil.
Kaldırdım meçhulü.
Tor açtım üstünüze.
Fulledim mi?
Devam et.
Sabah.
Sap verdim içine. Sıkıntı yok saplı için.
Nova tek.
Sapı tek bıraktım.
Kanka aslında okçularına bak.
Real o Malis'ti.
Devam et. Realova devam et. Mali de devam et. Devam et ona.
Fulledim bir tur.
Hadi canım be.
Kes onu kanka. Hemen dönsene Rosita'ya yanında. Gel. Rosita'ya devam et. Öldü. Dön hemen. Bunlar patates. Yürü abi devam et.
Biz de tarlaya doğru paramına.
Geri koşalım. Mage'yi de alalım.
Şeyler gitti oraya da.
Şuradalar önümüzde birlediğim yer. Koş koş koş. Ersin abi seriden koş öne doğru.
Jeez var ya o ezik bu arada.
Attım oraya tor. Bir tor sap da verdim kapana hemen.
Fulledim.
Şu ortada bir tane ezik BP Price var.
Mage vurdu.
Bizimkiler onlar, sıkıntı yok.
Aa bizimkiler mi? Pardon pardon.
Şuraya Lova gelsene, yapış belki.
Real Malis'ti.
Öldü. Öldü.
Oo paramına vurdum dayanamadık.
Peki. Ersin abi yine peşindesin abi. Bir tarlaya bakalım.
Arkaya geldi kanka paramına.
Hemen dön abi geri, arkaya geldiyse dön. Koşmaya gerek yok. Magi oradan gelecek nasıl olsa.
Lan ne yapıyorum ya? Açıyorum. <laughs>
Bir tur birinci slottalar. Undi atana direkt Malis atıyor.
Abi o bak birlediğim yere doğru koşuyorum. Tor açık. Tor uzattım hemen oraya.
Finish'e bir tek aldım. Bir tur fullledim burayı.
Ben attım kanka, devam et. Şu önünde birlediğim var bir tane.
İçine aldım kürünü.
Murat Dalton diyor. Semih kes onu.
O BP Malis
Ay kaçtı amına koyayım. Tüh.
Belki 10.
Geldim sen de kanka.
Şu okçu var bak.
Devam abi arkana. Sap verdim bunlara. İçin tor.
Geldim.
Bir fullledim yalandan.
Nova tek.
Keş geldi arkanda kanka.
Ya ben körüm, hiçbir şey görmüyorum kanka şu an.
M20'sini attım.
Bir fullledim buraya.
Keş Malis'te.
Keşi doldurdum şimdi. Dön arkana, Rusya'nı kes abi.
Bu adamlar yokken otur kalk mı yapacaksın?
Abi direkt o şeye koşsana. Direkt paramına koş. Siktir et orayı. Stilvar'ın üstüne hazır belki. Tor verdim oraya. Ersin abi nereye gidiyorsun?
Hayli kaçtı ya, şimdi kaçamazsın ama.
Düz koşu yap abi. Tekrar bir mage birledim ileride bak.
Ne haber müdür o ya?
Peşin tavuğunu attı da bizim mage burada ha. E aslında DK'ya gitseydin sen oradan iyiydi ha. De neyse boşver ya.
Abi bizi kovalıyorlar ha.
Nerede?
Yalnız sıkıntılı geliyorlar. Seyhan abi sen bunlara yakalanırsan naneyi yedin demektir. Dön hemen.
Ya.
Koş Semih'e doğru. Bir sap verdim Semih onlara göre.
Bak şu Rusyan var ya, bunu yırtarız direkt.
Tamam abi. Rusya'na yaklaş. 3, 2'ye 1. Rusya'na direkt patlayın abi.
Malis.
Direkt patla. Direkt patla.
Aldım onu.
Öldü kanka.
İçine tor verdim abi. İçin tor.
Aldım kür.
Belki ölme. Ha siktir be.
Aldım kürünü.
Meçhul tek.
Alma.
Hemen çek var yürü Seyhan abi.
Veronica Malisli. Aldım onu.
Devam et. Çok önde koşuyorlar.
Aldım
Hiçbir şey yapamam. Meçhul ölme sakın. Sana yetişmedi onu abi.
Al.
Biraz önde kaldın. Devam et. Şu Toki Moki var.
Kovalarsak Priest atlayacak oraya öyle gelecek.
Malisli Kezban.
Onu da kes. Tamam.
Geliyorlar geri.
Tekrar geliyor abi. Rusya'na hazır mısın? Geç Rusya'na direkt.
Malis.
Direkt sildim abi, patla onu. Aynen.
Onun için diyorum şu gablı Priest direkt düştüğü zaman hepsi çöpe bağlar, anladın mı?
Sıkıntı yok abi, tamamdır.
Zaten tek yiyecek şansı yok. Atladı yine kanka.
Arkana geldi.
Ha, hemen döndüm, hemen döndüm. Mali ayık ol.
Aldım sana tekrar.
Çaprazdan koşuyorum ben. Beynini yemiş bunlar ama.
Magesini bir kırayım da şunun.
Sen kes abi geçerken onu o zaman. Bizimkiler slota gel. Önüne doğru tor verdi Mersin abi senin. Belki atla direkt.
Biz kanka arkaya vurduk.
Bir onu aldım. Şu Rosita var. Yapışsana şuna Ersin abi. Şey yetişir sana varıyor. Bir onu aldım.
Rosita'dayım, atabiliyor musun bir şey?
Yapış abi, Rosita'yı doldurdum direkt. Patla sen meçhul tek atarsın ona.
Aldım.
Ben attım.
Elim sende meçhul, rahat ol. Bir onu aldım sana.
Bir tane vuracağım, Allah'ını seversen gel.
Gel abi tekrar Rosita bak gelmiş. Undi dağıtıyor. Tekrar sildim onu. Geçerken kes onu. Kim o? Real Love var. Malis uzatabildim ona sadece.
Malis.
Ölce yarı, ah be!
Magi arkaya çekiyor herhalde bunları ya.
Döndüm yukarı abi.
Paramla gidelim mi kanki? Oradalarmış.
Orada. Boro dolu gelin burası.
Geldim geldim abi yürü.
Oy.
Birlediğim yere koş. Sür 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 sür. Sür. Şimdi tor uzattım oraya. Belki geç senin burası. Bir sap uzattım onlara.
Aldım.
Uf.
Aldım bir kür daha.
Görüm hiçbir şey göremiyorum ben. Devam abi. O da kime malis verdim. Önünüzdeki Ersin abi.
Miniş.
Sana kürünü aldım. Seyhan abi çok açılma benim yanımda takıl. Aa, oraya Lova devam et sen. Şey Mali.
Malis.
Kür arkası temizledim onu tekrar. Bir daha malis verdim ona devam et. Ton attı.
Ersin. <laughs>
<laughs>
Lan vurduğumuz sakat kalıyor yemin ediyorum.
Kanki paramındakiler geldi. Ha, tamam.
Abi gel koşuyorum o birlediğim yere doğru koş.
Tokiler.
Dönsene bu tarafa gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel beni gör. Dön. Kovalama şunları. Bunlar zaman kaybı. Sadece zaman kaybı. Gel kafama tekrar. Atla. Stoplar var. Tor verdim buraya. Direkt vur bunlara.
Aldım onu.
Arkan geldi şimdi. Bir sap uzattım arkana. Arkan sap.
Tekman.
Bizim mage ölme, ölme, ölme. Gel içe dur, içe dur, içe dur, içe dur. İçimde kal.
Kür aldım bir daha.
İçimde kal. Boruları falan da kullanın. Ölmesin benim. Bizim mage biraz şey. Şu sağda bak şey var. Tuttum. Ezik kaplı price olan. Yürü. Bir sap uzattım tekrar bunlara.
Meş farmına çekiyor çakalı görüyor musun?
Düz koçu yap abi.
Gitme gitme kovalama.
Gitme, gitme, gitme. Geri gel. Geri gel.
Ölen geri gelecek, bir artımız kalmayacak. Tek aldık geri durma.
Geri gel. Abi boruların içinde dursana.
Durma geri durma.
Gel boruların içine. Bunlar size bir şey yapamaz. Gel Seyhan abi ne yapıyorsun orada? Aldım onu sana dur. Şu Ersin abiye trade at. Ersin abi CS'yi versene şeye. Olursa Ekim'e.
Almaz almaz. 51 şey istiyor. STR.
Nasıl 51 STR'n yok ya?
Geldi bizim Bloodiler de geldi.
Yürü abi.
51 vermem lazım. Gidiyorlar ya gitme.
Ya ama bu çocukları da satmak ayıp olur. Şimdi bizi buraya çekenler bunlar.
Oraya gidiyorlarsa gidelim, sıkıntı yok.
Hadi yürü abi. Tek bırakmayalım oynayalım. Yürü. Abi Rusyan bizimkiler meçhul. Yürü abi. Bir tor uzattım önüme şimdilik. Körüm. Hiçbir şey göremiyorum. Sap verdim. Bunlar gidemeyecek galiba. Ben koşuyorum abi önden.
Aldım onu.
Yürü, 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 yürü. Yürü. Beni tekrar büyük ihtimal ayık olun.
Aldım sana bir tek.
Tekrar tor verdim önüme.
Kür aldım.
Belki ölmeye aldım onu.
Aldım onu.
Sap verdim abi önüne tekrar. Devam et. Abi Rusya'nın şimdi hazır mı?
Rusyan hazır mı?
Verdim abi patla.
Kür aldım.
Bir on aldım.
Gavı patladı herhalde. Yo.
Tor verdim abi önüne.
Öldü.
Tor verdim. Devam et. Devam et.
Stop öldü.
Tamam çok iyisin. Bunların hepsini kes abi. Toki moki. Malis verdim Toki'ye.
Ne yapıyorsun?
He?
Geldi arkası geldi.
<laughs> Dön abi.
Ne şimdi?
Mali çocuklara söyle bak bizi satmasınlar ha. Ben onları bırakmıyorum yani.
<laughs> Eyvallah tamam kanka.
Gerekirse gelsin. Hangi kim kese atarsa o keser. Takılsın bizle. Şu ezikler gelmiş.
Atladı arkadan.
De bunlar geri döndü abi. Dönsene. Dön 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 dön. Ölüyorlar. Dön. Dön hemen. Bir sap verdim abi önüne. Önün saplı. Tekrar tor uzattım. Önündeki okçudan başlayabilirsin hemen. Koş. Birledim bak. Debuff verdim Toki. Bir on kaldırdım ben. Kimse ölmesin. Mali ölme.
Döndüm döndüm.
Rusyan'a devam et. Rusyan'a devam et.
Büyüdü kanka, boşal. Defans.
Devam devam abi. Devam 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 devam. Kestin geçtin. Kes pan geç onu. Tor uzattım önüne. Düşene. Sap verdim abi önüne. Önün saplı. Meçhul ben senin teknik ürünü aldım. Devam et devam et abi. Devam et devam et. Şu önünde Segan var. E ne oldu oğlum?
Bak yemin ediyorum CP atıyorum, o asas var ya karı gibi oynuyor var ya, sikeceğim belasını.
O şey değil mi? İsine misine yardım.
He CP'yi bastığım an var ya takla atarak kaçıyor biliyor musun benden?
Mali buralara dikkat et lan.
Hepsini atıyorlar bana.
Ediyorum ediyorum kanka.
İşsiz amına kodum.
Bir şey var abi, şu Boro'da parti var. Gel beni gör, beni gör. Biz onlarla birleşiriz tekrar. Gel beni gör. Bir kere de ölsünler daha yapacak bir şey yok. Ben az önce öldüm bir kere abi.
<laughs> Doğru.
Ben az önce öldüm bir kere abi.
Geldiler bu arada.
Kapışıyorlar yine.
Gel dön abi dön, ölmesinler hadi ya. Lanet olsun ya. Nereden insanlığım tuttu bugün ama. Dön hemen koş. Devir change'i heal atacağım hiç aklıma gelmezdi.
<laughs>
Ya Allah belanı versin. Sen Mali senin yüzünden tekte attım adama lan.
Adamsın kanka eyvallah.
Kes aç Xerox'u kes abi.
Bak herhalde vurulmuyor buna ama.
Gitti buraya kadar.
Şu sizin asas ölmüş, üstünde taş yok. Nerede zaten sen gir direkt. Koşuyorum peşinden.
Varıyor burada mı? Burada.
Burada burada.
Berke Tor verdim oraya meçhulün önüne.
Oha DK'cı tuttu.
Bir on kaldırdım. CC arkada. Devam. Eyvah eyvah ne yapıyorsunuz abi? Irk kesiyorsunuz. Bir onda aldım yalandan. Hil atıyormuşum gibi olsun falan.
Bence atladı lan.
O biri farm yasak falan diyordu ya. Mob CR'si de yapamıyorlar galiba artık.
Çeksenize beni çek.
Nurlu abi de al.
Ben çift'e bastım. İlk kör
Kanka bir dakika bir dakika dur bir dakika dur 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 aldım onu. İkinci parti karışma karışma. Karışma ondan sonra.
Videodayız, karışmayın, çıkın nereden?
Aynen sağ bir yere çekil.
Şu arkadaş duyuyor mu bak? Şunu duyuyor mu kanka? Bu adam duyuyor mu bizi?
Oynadılar kanka.
Tamam gel.
Tamam, çıktı.
Arkası sap. Oyna.
Kör verdim bir.
Gel benimle sağlı gel. Sağlı gel. Açıl askerlere dön.
Körler sende.
İkinci.
Tor açtım kafasına.
Kür geldi. Onu aldım.
Ben tekliyim tamam rahat çok güzel. Aldım ikinci onu.
Kür geldi.
Kafamda kal. Tamam çok güzel. Bugs Bunny. Z'de.
Kür geldi. 10 yok.
Döndüm Mage'ye. Mage'ye döndüm süper.
Tekini aldım Yunus.
Kafası tor tekrar.
Kür.
Solidante. Dön Solidante'ye.
Kür.
Yaklaşma tek. Devam et. İçi sap.
Onu aldım.
Gel yanıma gel.
Kür.
Kapan. Kafama kapan. Aldım onu.
Fırat tek.
Fırat bir ejder atar mısın?
I am Solidant. DB.
Kür.
Bir ejder.
Gel kafama gel. Kafama gel.
Onu aldım.
Tor. Al bıraktım. Kim Hyber? Hyber, Hyber, Hyber. Tamam gitti. Dön arkaya. Kimi çekti? Hellrom. DB. Ben aldım onu.
Ejder atıyor.
Onu
Ben aldım onu.
Kör varsa kör Fırat.
aldım mı? Kür.
İçin tor tekrar devam et.
Onu aldım.
960 da aldım.
Onu aldım. Onu aldım. Onu aldım.
Dön arkaya Mage TP yapıyor bak. Mage TP yaptı. Hellroom. DB.
Kür.
Yes, press yapıyoruz.
Yedin onu. Döndüm Mage tekrar TP yaptı.
Flash gitti.
Hyber. Hyber, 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 Hyber. Malis.
Ünal buraya gel Ünal.
Mage'yi takip et. Mage'yi takip et. Mage'yi takip et babacığım.
Argun tek.
Hyber bak. Hyber ölmüyor içinde. Devam et Hyber'a.
Kür.
Tamam yürü. Kimi çekti?
Öldü öldü.
String Strokes. Devam et DB. Devam et. Kafası tor. Tamam devam et. Flash'a dön. Flash'a. Flash'a dön. Çek manasını.
Ondayım kanka.
CC üstü DB. Tamam yürü.
Hadi hadi.
CC'si yok.
Erken bitti birader. Erken bitti ya. Tamam.
Evet ya.
Bırak çekti. Bırak çekti.
<laughs> İşi.
Kimi çekti? Flash. Flash tekrar DB. Flash tekrar Malis.
Mage'ini stopluyorum kanka ben.
Tamam. Çek. Atiker çekti mi?
Ya Kütahyalı vurma vurma. Kütahyalı vurma.
Tamam string'e dön. String'e dön. Kütahyalı vurma. String DB. Aldım onu.
Ha Mage düştü kanka. Muamma'yı stopla.
İki tor.
Flash da düştü.
Argun tek.
10. 10 10 10.
Abi gel şuraya gel. Adam çekiyor. Bak Hellrom.
Bence görüntü görüntü de çıkardı.
Hellrom DB.
Fırat tek.
İçin tor. Devam et. Hyber geldi kafana. Malis. Tamam gitti. Dön Bugs Bunny'e. Dön Bugs Bunny'e. Bugs Bunny'desin. Hyber. Bir daha sağda. Açıl sağa Hyber DB.
Kürün geldi. Kürün geldi. Kürün geldi. Kürün geldi. 10 aldım. Aldım 10. Yunus sen rahat oyna.
Kafan tor.
Kür geldi.
Ben kendime teklimi aldım. Rahat oyna.
Tekne bir daha aldım ben kanka.
Gel yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Arkaya geç.
Kürün geldi.
Arkaya geç. Aldım onu. Körüm. Körüm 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 körüm.
Aldım 10.
Gel.
Kür.
Gel şimdi I am Solidant. Solidant DB.
Greater niye çıkıyorsun? Kür.
Kafası tor. Kafası tor. Gelsene la yanıma gel.
10 yok. 10 yok.
Yanıma yanıma.
10 yok. 10 yok.
Aldım ben onu.
Alacağım ben Azadi'yi bırak.
Bir kür daha aldım.
Kanka Mage Muamma'yı oynasana.
İçi sap.
10 aldım.
Dön Muamma'ya. Dön Muamma'ya. Dön Muamma'ya DB.
Alacağım.
Muamma'yı oyna kanka.
Valerion tek.
Alacağım ben.
Aldım onu.
Kür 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 kür.
İçi tor. Sana laf ettim.
10 aldım. 10 aldım.
Alamıyorum.
10 aldım.
Oğlum adam herhalde taşı mı yapıyor?
Alamadım. Tipi tipi tipi.
Aldım ben.
Abi.
Aldım ben. Aldım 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 aldım.
Devam et. Gel. Dön flash'a. Flash'a dön. Flash DB.
Kür. Yunus ölme lan. Ölme lan. Ölme lan.
Ölmeyeceğim ölmeyeceğim.
Alamadım lan.
Aldım ben.
Tamam. İçi tor.
Al, tamam.
Öndeyim.
Varsa bir kür.
Devam et.
Varsa bir kür.
Öndeyim. Kendime tek aldım.
Aldım onu.
Görüyor.
Kür geldi.
Tamam ben kurtardım seni. İçi sap. Gel benimle.
Ejder.
Açıl. Sollu. Bak.
10 aldım.
Dante DB'li. Düşür. Düşür. Atiker düşür. Önün tor. Gel arkamdan Z çevir. Gel. Bak Hellrom. DB al. Malis. Dön Strong'a. Dön Strong'a. Süper düştü.
10 aldım.
Argun tek. Devam et.
Kür.
Mage kimi çekti? I am Solidant. Solidant Malis.
Kür.
Aldım onu. Pot bas.
Rıdvan tek.
Dön.
Kür.
Muamma'yı da düşür.
Ya birader işinize bakın ya.
Bu ne? Bu ne oğlum? Ne oldu şimdi?
Orada Mage'i kaldıramadım. Mage'in taşı yoktu herhalde.
<laughs> Hayda.
Kaldıramadım kanka.
Yunus Hakan içimse gir.
Ejder'i verdim.
Tek adam ol.
Doğumu yaptım da ben.
Başla.
Bak Muamma'yı bir körle. Okçuların biri.
Ben körledim.
Tamam yürü şimdi sağlı gel.
Kör ben de kör.
Gel. Gel. Dön içlerine. Okçular tor.
Kör attım kanka. Körler.
Yunus SC bitiyor SC.
Gel kafama. Bitsin. Gel kafama.
Aldım 10.
Yazıyor
Size SC bassın diye.
Al. Kafama gel. Flash. At 80'i süperi düştü. Malisi de düştü.
Bir daha körler.
Kendime tek aldım.
Aldım ben.
Bana bak.
İçi tor. Devam et.
Aldım.
Z çevir şimdi. İçi torlu aldım onu.
Almadım 10.
Dur bekle bir şey diyor falan diyor.
10 aldım.
Bekledim. İki mage var diyeceklerdi.
Oyna, oyna, oyna kanka, durdurma, oyna kanka, düştüler ya, oyna oyna.
Dur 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 dur. Gel gel dur.
Dur dur ya.
yazıyorlar.
Dur Yunus'un kafasında dur.
Bloodileri var, şeyleri var.
Erdemlik bizde.
Bize onu diyelim o zaman.
Dur dur dur.
Ne?
SC tazele, SC tazele, SC tazele.
Aynen yenile seyircileri.
Dur dur.
İyi akşamlar Mustafa.
Musa.
İsa Musa sen bizi kutsa.
Bir alt kanala geçsene.
Geçiyorum. Bir kör var bende.
Partiden adam DC olmuş diyor.
O zaman.
Ne yapalım? Bir kişi mi çıkartalım?
Bir dakika hangi adam DC olmuş? Bir dakika bakayım.
Hı, gelsin hadi.
Yo, yalan söylüyor. Majuka girdi bak oyuna.
Geliyorum.
O da buradaydı kanka.
Burada mıydı o?
Heyber'i attılar herhalde. Heyber.
Dur lan dur, başlama, dur dur.
Kanki benim şey basılı görünmüyor bende ya Hera. Niye öyle? Baga mı girdi nedir?
Ölü şey yedin ya. Büyüme yedin ya ondan oynuyor.
Ya.
Kütahyalı Heyber'i tutun. Oynayacak olursa kesin amına koyayım buraya.
Hadi hadi başla.
Bir de videoyu alırsınız Yunus.
Mujuka girmiş. Aynen yapmış ya Mujuka.
Videodayım
Mujuka bir daha o kadar sen anan.
Muammer'e kör atıyor.
Sövme video başlatıyorlar.
Kal iç içe kapan iç içe kal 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 kal.
Dur kanka şimdi başladı.
Gel Malyon'a.
Oktay ya Mujuka Oktay.
Malyon'a gel. Kanka Muamma'yı körledin.
Murat Ejder
Tamam.
Yunus
Tap.
Dedim.
Ejder yok kanka.
Gel sollu. Gel sollu. Gir içeri.
Kör atıyor kanka, ilk kör bende.
Gir içeri.
Kür elim düşüyor. Onu aldım.
Ben aldım tekini.
Kür.
Al al CC al. Aldım ben onu. Devam et.
Fırat tek.
C'nde kim var? Dön. Mujuka. Mujuka DB.
Azal tek. Kür.
Mujuka için tor. Z çevir. Z çevir. Z çevir için tor.
Onu aldım.
Aldım onu. Bıraktım.
Kür geldi.
Devam et. I am Solidante. O da gitti. Dön. Flash.
Kür.
Flash DB.
Biraz patladı kanka.
Ne?
Ayber o da Malisi. Onu da.
Hayda ne oldu?
Ee?
Saniyede eridiler ama.
DC mi oldular?
Muamma düştü ya, direkt tohum attırdı kanka. İlk başta Muamma düştü. Safa patladı. Sal ya gel.